Medeniyet diye bir şey bırakmadılar. Yani o İnka, Aztek, Maya medeniyetleri korkunç medeniyetler. Yani denilebilir ki orada buharla çalışan gemiler vardı. Avrupa'nın tarihinde bunlar çok sonra ortaya çıkmıştır. Yani sen geliyorsun, bu medeniyeti yok ediyorsun. Artı güneş enerjisinden ısıtma tertibatları, teşkilatı o zaman onlar tarafından ki Selçuklar da o tarihte aynı teknoloji değilse farklı bir teknolojiyle o kalorifer teşkilatıyla kervansaraylarını ısıtıyordu. Onlar da Amerika'da farklı bir teknolojiyle efendime söyleyeyim bu şeyden, teknikten istifade ediyordu. Adamlar geliyorlar, bunların tamamını yok ediyorlar. Bu kararı veriyorlar. Kızılderili medeniyetin adamlar bu dediğimiz medeniyetleri yok etmeye karar verip faaliyete başlıyorlar. Yani bu çok enteresandır. Mesela evet. Adam eskiden filmlerde biz çocukken seyrederdik. Bu şeyler, eşkıyalar gece gidiyor Kızılderili köyüne baskın yapıyor. Karısını, kızını, çoluğunu, çocuğunu yok ediyor. Öldürüyor, bırakıyor. Yani korkunç bir olay. Bunu Amerikalılar yapıyor. Yani bugünkü Amerikalılar. Bu geçtiğimiz asrın başında oluyor bu olaylar. Ben burada iki cümleyle durumu özetleyeyim. Efendim geniş bilgiler var bu konuda. Mevzu eğer bir milletin geçmişini kaşıyıp ortaya çıkartmak, üstündeki külleri atıp gerçeklere bakmaksa Türk milletinin alnı her zaman açıktır. Ama maalesef Batı'nın, topyekün Batı dünyasının hiçbir zaman yüzü bu konularda ak olmayacaktır. Ve maalesef Amerika da bunun başında gelmektedir. Onun için müttefikimiz olan Amerika'nın da attığı adımlardan geriye dönüp Türk ülkesi üzerindeki hesaplarından vazgeçmesi, doğumuz ve güneydoğumuzda uğraşmaması ve bizi kendi halimize bırakması, şahsen tavsiyesiyle ben bizi takip eden kardeşlerimizin de çok iyi ayıkmasını tavsiye ediyorum. Bilelim ki biz çok büyük bir milletiz. Bize bizden başkasından fayda yoktur. Ne kadar birbirimize yaklaşır, birbirimizi dinlersek, ne kadar birbirimizin acısıyla, sancısıyla ve de noksanıyla ilgilenip bütünlemeye çalışır bir ve beraber olursak çok güçlü olacağımızın da efendim şuurunda olmamızı tavsiye ediyor. Bizi takip eden kardeşlerimize saygı, sevgi, hürmetlerimi arz ediyorum efendim.